Bu sabah M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında konuştu elbette deprem gündemiyle. Yağma ve talan yapanlar vatandaşlıktan çıkarılmalı dedi. Malzemeden çalan müteahhitler, kurallara uymayan mühendisler, onları denetlemeyenler, imar rantından gözü dönenler mutlaka hesap verecek dedi.
Yağma ve talan yapan namussuzların vatandaşlıktan çıkartılması, şayet yağmacılar sığınmacıysa hemen ülkelerine gönderilmeli, ayrıca değerlendirilmelidir. Dışarıdan yemlenenler, emir alanlar, provokasyon düğmesine adice basanlar devletin demir yumruğu altında ezilmelidir. Malzemeden çalan hırsız müteahhitler, kurallara uymayan mühendisler, onları gerektiği gibi denetlemeyenler, imar rantından gözü dönen insanlık müsveddeleri mutlaka ama mutlaka hesap verecektir. Devlet nerede diyenlere bir çift sözüm var. Deprem bölgesinde her şey var. Sadece devlet yok diyen kanı bozuklar size söylüyorum. Devlet baktığınız ve bastığınız her yerde tüm heybetiyle, tüm hassasiyetiyle, tüm hükümranlığıyla havidir, hakimdir ve adimdir. Şu husus hassas günlerde ağır konuşmuyorum. Kimse kusura bakmasın. Ama mecburum. Devlet yok diyen ka- kalite ve karakter yoksunları, iç işgal cephesinde konuşlanmış işbirlikçi sefillerdir. Bunlar baksa da göremez, görse de itiraf edemez.